Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Viaport'a geldik. Yanımda anneannem, halam ve annem var. Ben de buradayım. Bu benim üçüncü denemem. İlk başta yanlışlıkla kendimi kapattım. Sonra arkadaşım mesaj attı. Şimdi interneti kapadık. Uçak modunda kullanıyorum. Şu anda Viaport'tayız arkadaşlar. Şeydeyiz. Sinemadayız. Maksimum. Geziyoruz arkadaşlar. O zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Maksimum'dan çıktık, Maksimum'dan. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Burada asansör var. Biz merdivenle inmeyi tercih ediyoruz. Burada da ballroom var. Şey açılmış arkadaşlar. Yangın çıkmıştı burada. Anne bir şey söyleyeceğim. Hani orada yangın çıkmıştı ya. Açılmış yine. Evet arkadaşlar, o zaman gittiğimiz yerde görüşürüz. Maksimum'dan çıkıyoruz şimdi. Birazcık gezeceğiz. Viaport. Arkadaşlar bakın ne bulduk, yavrular. Uy, çok tatlılar. Şuraya bak. Arkadaşlar daha çok yavrular. Şu kadar bir şeyler ya. Arkadaşlar Viaport'a içeri mekanın dışına Truva atı diye bir şey koymuşlar. Şu şekilde. Truva atını yapmışlar. İçerisinde mekanı değişti şu şekilde. Böyleyken, şuradaki gibiyken böyle yapmışlar. Ve arkadaşlar burada kocaman bir tane Truva atı var. Şöyle uzaktan çekeyim. Ve Truva atı var. Kafelerin yanında. Kafe ve restoranın. Evet arkadaşlar, gittiğimiz yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gittiğimiz yerde görüşürüz. Oradaki Truva atıydı. Şöyle Truva atını bir daha göstereyim. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Arkadaşlar şu anda ayakkabı dünyasındayız. Böyle bir sürü ayakkabı var. Şunlar böyle pomponlu bile yapmışlar arkadaşlar. Böyle bir sürü ayakkabı var. Anneannem bunlara bakıyor şu anda. Burası çocuk bölümü arkadaşlar. Ayakkabı dünyasındayız. Annem de buna bakıyor. Halam başka şeylere bakıyor. Arkadaşlar böyle ayakkabı dünyasındayız. Şöyle etrafı göstereyim. Şöyle. İşte böyle ayakkabılar var. O zaman arkadaşlar ayakkabı dünyasından sonra nereye gidiyorsak orada. Çünkü ben gideceğimiz yerleri belirlemiyorum. Muhtemelen yine bir tane mağazaya falan gideriz. Gireriz. O zaman gideceğimiz yerde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi GES'e doğru ilerliyoruz. Burada Viaport. Burası Viaport. Şöyle şuradan çıktık ayakkabı dünyasından. Şimdi annemle ilerliyoruz. Anneannemle halam ayakkabı dünyasında.
Burada Nike falan var. Guess'lerde. Şurada Guess. O zaman oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar şu anda Guess'teyiz. Kovmasınlar diye yere tutuyorum. Burada da çocuk reyonu var. Çocuk reyonuydu burası, ne yapmışlar? Neyse arkadaşlar, Guess'ten çıkınca görüşürüz. Burası Guess bu arada. Viaport'taki Guess. Guess'ten çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Ayna buldum. Kendimi göstereyim dedim. Guess'ten çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Guess'ten başka bir mağazaya gidin ışınlanınca size açarım. Arkadaşlar ayakkabı dünyasına gittim. Bunu gördüm ama gözleri çok çirkindi, bıraktım o yüzden. Şimdi ayakkabı dünyasından çıkıyoruz. Benim ayakkabılarım da ayakkabı dünyasından Mickey. Üstünde şöyle Mickey. Ben Mickey hastasıyımdır arkadaşlar. Çıkın. Başka bir mağazaya gireceğiz şimdi. Ama önce anneannemleri bulacağız. Anneannemleri bulduktan sonra başka bir video, yani başka yere gireceğiz. Şu şekilde göstereyim. Yürüyoruz. O zaman başka yer. Arkadaşlar şimdi 50'ye geldik ve sürekli ayakkabı yerlerine giriyoruz. Aa, çok güzelmiş ama büyükler için. Değişiyor. Sürekli ayakkabı yerlerine giriyoruz. Bu şekilde. Ah, ayakkabılar çok güzel. Cidden çok güzel. O zaman arkadaşlar ben şimdi <laughs> ışınlandım da başka yere ışınlanıyorum şimdi. Sevmedim burayı. Arkadaşlar ben bize Teknosa'dan şey arıyorduk. Kılıf demedik. Şimdi o zaman Viaport'un yeni, çok yeni değil de birazcık yeni olan bir yer açıldı. Neredeyse bir iki yıl falan oldu. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Viaport'un yeni açılan yerine doğru ilerliyoruz. Burada Miniso var. Miniso falan var böyle. Miniso. Evet, şu anda yeni yerini görüyorsunuz. Şurası. Zaten zeminlerinden de çok belli oluyor. Birazcık şey çekiyorum çünkü arkadaşlar sesimi duyun diye mikrofon yok. O yüzden.
Burada Okosyo. Ve biz Happy Meals'a gidiyoruz. Sonra şey gideceğiz. Burada MediaMarkt var. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar, yeni yer böyle ilerliyor. Otoparkın orada. Otoparka kadar ilerliyor. Daha önce gitmişsinizdir. Gelmişsinizdir büyük ihtimal. Buradan da aşağı iniliyor. Mis bile var. Şimdi Happy Meals'a geldik. Oturunca bay bay. Arkadaşlar, şu anda Happy Meals'a geldik. Şöyle manzarayı göstereyim. Üst katta oturuyoruz. Şurada oyun parkı var. Burada oyun parkı var. Böyle. Ben zaten gezerim. Şimdi bir şeyler seçeceğim. Böyle. Çocuk menüsü de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Oo. Evet, ben bunu yiyeceğim arkadaşlar. Chicken London. O kadar. Arkadaşlar, şuna bakın. Anne. Evet. Sonra da içecek içeceğim. O zaman arkadaşlar, bir süre sonra görüşürüz. Yemek biz siparişi verdikten sonra etrafı gezmek için açarım zaten. O zaman sipariş gelene kadar görüşürüz. Yani şey, neyse, birazdan görüşürüz. Benim için neredeyse 5-10 dakika, sizin için 1 saniye. Evet arkadaşlar, biz siparişi verdik. Şimdi size göstermek için. Şimdi böyle yapayım da kızmasınlar video çekiyorsun. Netlese bir de arkadaşlar. Netlemiyor arkadaşlar. Sorun orada. Aa, genel temizlik varmış. Arkadaşlar, tuvalet var burada. Tamilatta. O yüzden ben şimdi arkadaşlar, oyun alanını gösteremiyorum. Kullanıma kapalıymış çünkü. Kullanıma kapalıymış arkadaşlar. Burada oturma yerleri vardı. Böyle oralarda oturuyorsun. Burada oynanan masa var. Burada böyle şey var. Trambolin falan var. Kapamışlar. Buraya da ayakkabılarımızı koyuyorduk. O buradaydı. Buradan böyle geliyorduk, geliyorduk, geliyorduk. Arkadaşlarımıza dedikodu yapacağımız zaman buraya iniyorduk. Yani okul hakkında, öğretmenler hakkında. Aslında öyle değil. Şey için iniyorduk. Mesela biz oyun oynuyoruz. Bir tane mesela kötü insan var, onun hakkında. Yani oyun dedikodusu yapıyoruz. Oradan da kaydıraktan kayıp oraya düşüyorduk. Ama arkadaşlar, şansımıza kapalı çıktı. Geri gidelim şu şekilde arkadaşlar. Geri gidiyoruz. Kapalı çıktı. Yapacak bir şey yok. Şöyle yemekleri göstermeyeyim. Evet. Anne. Anneme söyleyeyim arkadaşlar. Oyun alanı kapalı ve tuvaletler de kapalı.
Arkadaşlar o zaman sonra görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir tane karar aldım. Ben şimdi burada kapatacağım. İkinci partı yayınlayacağım. Bu birinci parti olacak. Öyle yapacağım. Yoksa şarjım bitecek. Şöyle Happy Meals'ı son bir kez böyle göstereyim. İkinci part için videoyu yüklerim zaten. O zaman ikinci partı da görürsünüz. Yukarı bu videoyu izledikten sonra çıkın. Ya burada ya da burada olacaktır zaten. Zaten yüklenmez. 9 dakika oldu arkadaşlar şu anda. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Part 2'de görüşmek üzere. Bay bay.